Seni tanımasam ya korkusundan böyle bir iddianame hazırlamış ya da bilgisizliğinden. Savcı bey, tek kişilik çete suçu mu olur?
Devamı var reis bey. Tek tek toplayacağım. Ben bunların hepsini mahkemeye çıkarsam, her zamanki gibi elde belge yok, bilgi yok, delil yok. Çok çok kamuoyunu tatmin için 3-5 ay içeride tutuklu kalacaklar. Ondan sonra da ellerini kollarını sallayarak çıkacaklar. Üstelik daha fazla güç sahibi olacaklar. Bu kadar suçla gittik, ceza almadan çıktık.
Bizim yapacağımız iş yasaları uygulamak savcı bey. Biz önümüze geleni yargılarız. İddianameyle adamı içeride yatırmak da adama güç katar.
Ben sizin karşınıza bir çete çıkarmadım reis bey. Belgeleri, tanıkları bizzat ben toplayacağım. Bunları toplayabilmek için bir sirk kuracağım. Herkes palyaçoları seyrederken ben bu soytarıların hepsini bir ömür içeriden çıkamayacak bir şekilde önünüze getireceğim. Bir süre sirkin kurallarına göre hareket etmek lazım. Bırakalım kamuoyu şaklabanları izlesin, biz işimizi en iyi şekilde yapalım.
Çok tehlikeli bir işe giriyorsun savcım. Muvaffak olmanı en çok biz isteriz. Lakin diyorsan ki çözmekle bu yumağın ucunu bulurum. Ne diyeyim? Kendine dikkat et. Savcım, bu oyunu da yanık gibi oynarsan yanarsın.
Reis bey, beni söyletme. Az yemeğini yemedim. Buyurun müdür bey, oturun.
Sayın savcım, biz soruşturmayı tamamlayıp evrakı size gönderdik. Siz de iddianameyi hazırladığınız için olay bizden çıktı.
Olay size yeni girdi müdür bey.
Nasıl yani?
Bak müdür bey, bugüne kadarki kısmı göstermelikti. Dostlar alışverişte gördü. Şimdi asıl mücadele başlıyor.
Benden emriniz nedir sayın savcım?
1. Her şey gizli kalacak. Gizliliğe uymayanın canını yakarım. 2. Bu olay için özel bir ekip istiyorum senden. İsimlerini ve birimlerini yazdım. Bu andan itibaren sadece bana bağlı çalışacaklar. 3. Bütün sorguları bizzat ben yapacağım. Bunun için özel bir sorgu odası istiyorum senden. Sorgularımdan benim ekibin hariç hiçbir birimin haberi olmayacak. 4. İstediğim her türlü delil zamanında bana ulaştırılacak.
Peki efendim.
Baskılara göğüs gerebilecek misin?
Bu dava bir yere varabilecek mi sayın savcım?
Varacak.
Elimden geleni yaparım. Efendim, güvenliğiniz için zırhlı araç vermemi ister misiniz?
Bu adamların havaya uçurdukları araba da zırhlıydı müdür bey. Sağ olun, gerek yok.
Bu kadar dostluğumuz, arkadaşlığımız, hukukumuz olmasına rağmen mesleki olarak herhangi bir talebim olmadı. Ancak şimdi bazı taleplerim olacak hakim bey.
İş konuşuyoruz ya, hemen hakim bey savcı bey mi olduk? Ne istiyorsan söyle Mithat. Sanki benden usulsüz bir şey mi isteyeceksin?
Bu işi çözeceğime dair içimde his var arkadaş. En güvendiğim arkadaşım sensin. Hiçbir şekilde prosedüre takılmak istemiyorum. Dinleme, arama, tutuklama taleplerini geri çevirme. En önemlisi ikinci Susurluğun ikinci hazırlık dosyasının tamamen gizli kalmasını istiyorum. Bu çok önemli.
Ya bunu söylemem bile ayıp. Bugüne kadar bırak isteği, herhangi bir dosyada telkinin olmadı. Ben sana inanıyorum kardeşim. Sonuna kadar arkandayım.
Sevgili seyirciler, şu anda haber merkezimize ulaşan bir son dakika gelişmesini aktarıyoruz. Yeraltı dünyasına büyük operasyon. Emniyet mafya içindeki çatışmaya son vermek için Babalar Operasyonu başlattı. Aldığımız ilk bilgilere göre çatışmanın taraflarından cezaevinde tutuklu bulunan Süleyman Çakır'ın ortağı olarak bilinen Polat Alemdar, sağ kolu Memati Baş ve ünlü kabadayılardan Seyfullah Yördem gözaltına alınanlar arasında.
Yine kim öldü?
Zanlılar 4 kişinin öldürülerek asılması eyleminden ötürü de sorgulanacaklar.
Ne yapıyor bunlar?
Senin adamlar değiller mi?
Öyle de ben aldırmadım. Serbest kalmaları lazım.